Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. MCSG serverındayız. Holiday Resort 2 map'indeyiz. Yanımda Çağlar var. Adı Rosel var. Merhaba Çağlar.
Merhaba.
6 kişi başladık yani. Hemen oyunu bitirmek istiyoruz. 2 dakika içinde bitireceğiz bu oyunu. Bitirebilirsek. Adamın tek geçti önüme. Çıkın aga. Kılıcım var. Bir adam kes.
Taş,
Bir adam kestim. Ortada bir sen varsın ortada.
taş kılıcım var.
Aferin. Kılıçlı geldi Çağlar. Zincir set var. Şu anda onu kovalıyorum.
Ben de.
Ne olur bir tane vur.
Vurabilsene.
Ya! F5'le bakıyordum. Ben sana vuracağım bak. Adamsın lan.
Adam mıyım?
Değilsin ama olsun.
Al yemek. Al al.
Gel gel şurada ver. İki kişiyiz, ikimiz kaldık lan.
Ana!
Ah!
Videoya çektin mi?
Evet.
Atacağım mı?
Atacağım. Şimdi atayım mı?
At.
Atarım yani, sıkıntı olmaz.
At at at. Çok eğlenceli olur.
2 dakikalık video. Armor lazım ama.
Al. Al al al.
Kendine armorun var mı?
Yok. Bir zırh lazım zaten bana.
Pantolon attım sana sadece. Mal taksana, pantolonun yok ya.
Aa, demir pantolon var.
Kaç sırın dolu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Benim 6,5.
Neyi çıkarayım?
Taş kılıç mısın?
Evet.
Tamam, tahta kılıcın varsa tak.
Yok ki.
Ben de golden apple yiyeceğim o zaman.
İyi.
İyi, hadi. Başlayalım. 3 2 1.
Ok yok.
Hiç taktik yapamıyorum. Keseceğim büyük ihtimalle sen beni. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Al.
Hadi lan.
1,5 kalp. İyi oynadın ha vallahi bak.
Sağ olun arkadaşlar bizi desteklediğiniz için.
Evet, videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay.